Annemin rahmetli dayısının başına gelmiş bir olay vardı. Hep anlatırdı ve her anlattığında da tüyleri diken diken olurdu. Ben de onun hikayesini bu başlık altında paylaşayım diyorum ve paylaşıyorum. Efendim, Urla'da yaşayanlar Kamanlı Camisi'ni bilir. Minaresi yıkık, tepesinde selvi bitmiş bir cami idi, restore edildi, düzeltildi şimdi. Bizim büyük dayıların tarlası da o caminin karşısındaydı hemen. Her yaz anneannemler bize geldiğinde oraya giderdik. Tarladan domates, salatalık toplar, yerdik filan. Neyse. Dayı tabii gençliğinde de bu tarlayı işlemekteymiş. Hanımıyla beraber tarlanın içindeki bağ kulesinde oturmaktaymışlar. Her sabah gün alacakaranlıkta koyunları otlatmaya götürürmüş. Yine böyle bir sabahmış. Kamanlı Camisi'nin oraya koyunları götürmüş ama caminin içinden tef, dümbelek sesleri geldiğini fark etmiş. Sabahın köründe ne olduğuna bir anlam verememiş.